Galeri Set'e hoş geldiniz. Şu anda Sultanların Vakfiyesi olan Tarihi Mısır Çarşısı'nda Galeri Set'te sizi konuk ediyoruz. Müessesemiz 16. yüzyıldan başlayıp 19. yüzyılın sonuna kadar Osmanlı'nın o dönem sarayında, daha sonra konaklarında kullanılan objeleri reprode eden bir müessesedir. Rahmetli Mehdi Sezen müessesemizi kurdu. Kendisi Hakk'a yürüdükten sonra Büyük Mahdum Bülent Sezen atölyemizin başında. Galeri Set'i marka yapan da Bülent Sezen'dir. Ben de Uğur Atik, 42 senemi doldurdum. Tarihçiyim. Ben de Galeri Set adlı müessesede Osmanlı'nın o dönem sarayında, daha sonra konaklarında kullandığı objeleri tarihsel değerleriyle birlikte sizlere takdim eden fakirim. Osmanlı'nın o dönem sarayında kullandığı bir kahve fincanı. Biz bu kahve fincanını sizlere yapıp takdim ediyorsak, bunun dönemlerini ve yüzyıllarını, işlevini sizlere anlatmak mecburiyetindeyiz. İsteseniz de istemeseniz de tarihin içerisindeki yolculuğa girmek mecburiyetindesiniz. Bu nedir? 16. yüzyılda Osmanlı'nın o dönem sarayında kullandığı bir kahve fincanı. Kahve fincanının en büyük özelliği ne? Altı geniş, üstü dar. Neden? Son yudumu içene kadar köpük dağılmasın. İncelik ve form kahve katiyen soğumasın. Kulpta görmüş olduğunuz eğim sağlaksanız sağ elinize, solaksanız sol elinize otursun. Bunları eğer bilmezseniz, siz bunları karşınızdakine aktaramazsanız hiçbir şey o zaman. Bu sadece bir kahve fincanı olur. Evet, bu kahve fincanı ne diye soruyorsunuz? Biz de size söylüyoruz. 1312 Hicri, 1894 Miladi, Bende-i Ali. Bordo şerit bunun naturalist olduğunu gösterir. Ayn ve Ha, Abdülhamit Han'ın kendi kullandığı kahve fincanı. İşte bunları bu şekilde anlatmak mecburiyetindeyiz. Neden anlatıyoruz? Kendimizi geçmişimize dayıyoruz. Geçmişimizden aldığımız kültürle, geçmişimizden aldığımız edeple bizden sonraki kuşaklara köprü olmak vazifesiyle aynı aşkla ve şevkle bu işi yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Şöyle yapıyoruz. Yaptığınız işe saygı duymak mecburiyetindesiniz. Saygı duymazsanız bunlar ortaya çıkmaz. Saygı duyabilmeniz için sevmeniz gerekiyor. Saygı ile sevgi birlikte bir araya geldikleri zaman aşk zaten kendi kendine ortaya çıkıyor. İşte biz bu aşkla işimizi yapıyoruz.
Bir dokun bin ah işit kâse-i fağfurdan. Ben nasıl bu hale geldim? Biz bir fincanı yapabilmemiz için ilk önce porselenin ham maddelerini bir araya getiriyoruz. Diyor ki ya diyor ben bir topraktım diyor. Beni karıştırdınız çok diyor başım döndü. De beni diyor fırınlara attınız diyor. Bir de benim üzerime aldınız diyor. Bir sürü diyor boyalar sürdünüz diyor. Neredeyse diyor kimliğimi kaybettim diyor. Bunlar yetmemiş gibi bir de dedi altınları sürdünüz üzerime. Bir daha fırına attınız. Piştim, piştim, piştim. İşte ben bu hale geldim. Bakın. Bir dokundum, bin ah işittim kâse-i fağfurdan. Yani kâse-i fağfur bu porselenin ortaya çıkabilmesi için 21 güne ihtiyacınız var. İşte bu fincan 21 günde ortaya çıkıyor. Bir hanımefendi kapıdan bakıyor. Nereye bakıyor? Şu yeşil fincana bakıyor. Ama nasıl bakıyor biliyor musunuz? Gözleri dolmuş bir şekilde bakıyor. Ama belli hali vakti pek yerinde değil hanımefendinin. Evladım dedi şu fincan kaç lira? Dedik şu kadar lira. Ben bunu bu kadar kuruş olduğundan beri dedi takip ediyorum dedi. Allah Allah dedik, siz bu fincanı bu kadar uzun süredir takip ediyor musunuz? Evet takip ediyorum ve her geldiğimde dedi kendi çocukluğumu görüyorum bu fincanda. Biz birbirimize baktık. Dedik ki ne yapalım, bir tane hediye edelim mi hanımefendiye? Efendim dedik biz size bunu hediye etmek istiyoruz. Katiyen dedi kabul etmem dedi. Lütfen dedik kabul ediniz. Hanımefendi içeri girdi. Göğsünü açtı. Bir reşat altını çıkardı. Ben de dedi bundan dedi küplerle var dedi. Ben dedi paşa kızıyım dedi. Oğlan hayırsız, koca hayırsız. Hepsi dedi yedi bitirdi. Ben şimdi bir yerde dedi bir merdiven altında kalıyorum. Ben dedi sarayda dedi bunlarla dedi kahve içtim, ben paşa kızıyım dedi. Ve başladı ağlamaya hanımefendi. Zorla kahve fincanını kabul ettirdik ve hanımefendiyi yolladık. Ama bizdeki mutlu, bakın tüylerim diken diken oldu anlatırken. Tarih ve kültür zorla size kabul ettirilemez. Sizin talip olmanız gerekiyor. Diyeceksiniz ki ben 16. yüzyılda Osmanlı'nın sarayında kullandığı kahve fincanını almak istiyorum. Gelin buyurun, başımızın üstünde yeriniz var. Bu zaten her halükarda sizindir. Bizim burada yaptığımız iş bu. Yeter ki siz bu kültürü yaşamaya aday olun. Dünyanın bütün liderleri bizim müşterilerimizdir. Kraliçe Elizabeth, Fidel Castro, Kevin Costner, Obama, Bush, Sayın Cumhurbaşkanımız, Meclis Başkanımız, İçişleri Bakanımız hepsi bizim müşterilerimiz. Eğer bu kültürü yaşamak istiyorsanız tarihi Mısır Çarşısı'na girip Galeri Set'ten içeriye adım atmak mecburiyetindesiniz.